Arkadaşlar Süreyya plajındayız. Burada deniz pırıl pırıl. Aşağıda ben midyeleri falan görüyorum. Çok temiz bir denizi var ama yani buradan denize giriliyor mu bilemiyorum. Evet, çok güzel güneşin batışına denk geldik. Karşıda adalar çok net bir şekilde görünüyor. Balık tutanlar var. Biraz önce burada bir sürü kedi vardı. Kediler herhalde balık tutanlardan bir şeyler bekledikleri için. Ha, şimdi biraz ötedeler zaten. Buradan arabayla geçmiştik ama hiç böyle inip de dolaşmadık. Sakin bir sahili var. Şöyle. Kıvanç bay bay yap. Gülücük at. Evet, şöyle sahili uzayıp gidiyor. Şöyle Kıvanç bir adım. Heh. Şöyle. Gel şuraya da gelelim şuradan. Heh. Şimdi burada bir sürü masalar falan var. İç tarafta özellikle piknik yapanlar, köpeğini gezdirenler, bisikletle dolaşanlar. Bir de ileride bir yer gördük. Çocuklar için bir alan yapmışlar. Minik trafik ışığı ama bayağı trafik ışığı yani. Renkler yanıyor, sönüyor. İşte bisiklet alanı falan. Çocuklar için böyle bir trafik alanı yapmışlar. Orası da çok güzeldi. Yani oldukça güzel. Ama plaj var mı buranın plajı bilmiyorum. Şu ana kadar gördüklerimden gayet de memnunum. Yani top oynamak, piknik yapmak, bisikletle dolaşmak için harika bir yer. Balık tutanlar da var ama balık çıkıyor mu bilmiyoruz. Aa, balık tutmuşlar. Bakalım mı balıklara? Bakalım ne balıkları tutmuşlar.
Bir şey söyleyeceğim abilere. Abilere
Gönenç, o zaman benim yanımda gelmen gerekiyor.
nasıl geleceğim?
Otur orada, biraz sonra gelirsin sen de.
Şundan şuraya, şundan şuraya, şundan şuraya. Buraya geçebilirim. Sonra buraya, sonra buraya.
Bir dakika, ben balıklara bakıp hemen geleceğim Gönenç. Burada taşlar Tuzla'da da var. Tuzla sahili de böyle ama orada ayakta durmak çok zor. Buradaki taşlar oldukça düz. Yani açıkçası zorlanmadan yürüyoruz.
Bir şey soracağım.
Burada kediler yemek bekliyorlar galiba. Balıklarınızı bir çekebilir miyim? Teşekkürler, sağ olun.
Ben de balık
Sen burada beni bekler misin Kıvanç? Şu balıkları çekip geleyim. Bunlar da yemek bekliyor. Bakalım neler tutmuşlar, merak ettim. Hmm, bayağı da bir şey tutmuşlar. İstavrit.
belki bir balık tutabilirim.
İstavrit bunlar.
Balık tutmak istiyorum. Ne yapayım?
Evet. Deniz zaten var ya, pırıl pırıl bir deniz var.
Miau. Miau.
Meow.
Miau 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 miau.
Hadi bakalım.
Ay. Ah. Sen bizi soru yerlere sokuyorsun değil mi? Ay.
Evet.
Yasemin tekrar oturalım.
Muhteşem bir manzara. Görüşürüz arkadaşlar.
Annem bizi çekmek istemiyor.
<laughs> Nazar değmesin diye.